Dağıtmatik programında ders tanımlamak için ya da tanımlanmış olan dersleri düzenlemek için e, tanımlı dersler penceresini kullanmamız gerekiyor. Ana e, ekranımızda şurada tüm tanımlı dersler düğmesini kullanarak biz tanımlı derslerimize ulaşabiliriz. Bilgiler kısmında da tanımlı dersler komutu aynı şekilde kullanılabilir. Tanımlı dersler penceresini açtığımızda burada ders programında tanımladığımız tüm tanımlı dersler listeleniyor. Şu anda herhangi bir ders tanımlaması yapmadık. Ders tanımlaması yapmak için şuradan ekle düğmesine basıyoruz. Yeni bir ders tanımlaması yapıyoruz. Şimdi başlangıçta öncelikle hangi dersi tanımlayacağız? Bunu seçiyoruz. Buradan örneğin Türkçe dersini, hangi öğretmen bu derse girecek onu seçiyoruz. Buradan istersek eğer bu bir meslek lisesi ise ve o tanımlı derse birden fazla öğretmen girecekse bunları bu şekilde artı düğmesine basarak ekleyebiliriz. Aynı şekilde burada sınıf ve gruplar var. Buradan artı düğmesine basarak hangi sınıf için ders tanımlayacaksak bunu kullanıyoruz. Eğer bir öğretmen bir derse birleştirilmiş sınıflar ile ders işlemesi gerekiyorsa burada artı düğmesine tıklatarak buraya birden fazla sınıfta ekleyebiliriz. Bu şu demek: Ahmet işte öğretmen Türkçe dersini buraya eklediğimiz kadar sınıfı birleştirip Türkçe dersini işleyecek demek bu. Bizim bu uygulamamızda tek bir sınıfa derse giriyor Ahmet öğretmen. Şimdi eğer gerekiyorsa, eğer ortak kullanılan bir derslikte ders işlenecekse diğer sınıflarla çakışmasını önlemek için buraya derslik tanımlaması yapıp derslik de ekleyebiliriz. Şu anda bu uygulamamızda derslik kullanmayacağız. Şimdi aşağıda ders saatleri var. Bizim bu ders için kaç saat ders tanımlayacağız bu kısımda biz bunu belirliyoruz. Şimdi bunu hızlı bir şekilde yapabilmek için istersek şuradaki sayılarla belirtilmiş olan düğmeleri kullanabilirim. Örnek veriyorum. Bu Türkçe dersi beş saatlik bir ders olsun. beş saatlik dersi ben iki iki bir şeklinde işleyeceksem burada iki iki bir şeklinde bunu buraya ekleyebilirim derslerimi. Şuradan eklenmiş olanı silelim. İstersen bunu şu şekilde de yapabilirim. iki artı iki artı bir şeklinde ekle dersem ben bunu. Bu şekilde de buraya bunu eklemiş olurum. Ya da bu diyelim ki şuradan silelim bunu. Ya da bu diyelim ki on saatlik bir ders iki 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 şeklinde eklenecek. Ben bunu beş çarpı iki, beş yıldız iki, yani beş tane iki saat şeklinde ekle dediğim zaman beş tane iki saati buraya eklemiş oldum.
Burada eğer beş saat şeklinde ekleyeceksek buradaki hızlı ekleme düğmelerinde yok. Buraya sadece beş saat yazıp blok şekilde beş saati ekleyebilirim. Biz şimdi beş saati iki iki bir şeklinde ekleyelim. iki iki bir şeklinde ekledik. Şimdi biz burada ekleme işlemini bitirmek için burada ekle butonu var, ekle devam butonu var. Daha önceki versiyonda da e, burada ekle devam butonu vardı. Eğer ekleye basarsam bunu ekler ve tüm e, tanımlı dersler kısmına geçer bizim uygulamamız. Ekle devam dersem bu tanımlamış olduğum dersi ekler ve pencerede tekrar bana yeni ders eklemek için aynı ayarlarla tekrar geri döndürür. Şimdi ekle devam diyelim. Bakın şu anda bu ders eklendi, arkada gözüküyor. Türkçe dersi Ahmet Yılmaz beş A grubuna iki iki bir şeklinde toplam beş saat eklenmiş. Eğer Ahmet Yılmaz beş A ile birlikte diyelim ki beş B'ye de bu dersi veriyorsa buradan sadece sınıfı değiştir deyip beş B yapıp ekle devam dersem bu şekilde bu beş B içinde eklenmiş olur. Yani Ahmet Yılmaz Türkçe dersini beş B içinde veriyor durumuna geçer. Şimdi pencereyi kapatalım. Şuradan şunu silelim. Bu tanımlı dersi sildik. Şimdi beş A sınıfı için beş A'nın bütün derslerini tanımlayalım. Burada hızlı bir şekilde tanımlama yapabileceğimiz kopyala komutu var. Onu göstermek adına hatta bunu kapatalım. Şimdi bu örneğimizde beş A sınıfının bütün dersleri tanımlanmış. beş A sınıfına ait bütün dersler tanımlanmış. Diğer e, sınıflar için e, herhangi bir ders tanımlanmamış. Ben beş A sınıfının bu derslerin hepsini başka sınıflara kopyalayabilirim. Benim elimde kaç tane beşinci sınıf var bir görelim. Şuradan sınıflara bakalım. üç tane beşinci, dört tane beşinci sınıf var. Şimdi ben bu otuz beş saati B, C, D e, şubelerini aynı şekilde tanımlayacağım. Biz tanımlı dersler kısmına buradaki düğmeyi de kullanabiliriz. Buradaki düğme tüm tanımlı dersler düğmesini de kullanabiliriz. Ya da biz bileşenlerimizin şu ders saati sayılarının üzerine çift tıkladığımız zaman o bileşene ait dersleri listeleyecek şekilde de kullanabiliriz. Bu bileşene ait dersleri listelediğinde süzgeç çalışmış oluyor. Süzgeci biz buradan süzgeci temizle dersek bütün okulun ders programı gelir. Şimdi şu süzgeci temizle diyelim. Şimdi beş A sınıfı için sadece bir ders tanımlaması yaptık. Ben şimdi bu derslerin hepsini seçiyorum. Sonra kopyala dedikten sonra ben bu dersleri başka sınıfa kopyalayacağım. Sınıf diyorum.
Tek sınıfa kopyalamak istiyorsam buradan o sınıfı seçiyorum. Ya da çoklu seçim komutunu çalıştırarak buradan ben beş A'dan sonra beş B, beş C, beş D sınıflarına da aynı dersleri kopyala dediğim zaman tamam dediğimde bu dersler aynen beş A, B, C, D şubeleri içinde kopyalanmış oldu. Yani biz şurada dikkat edin, bu dört sınıfın dersleri tanımlandı ama bütün öğretmenler aynı olmayabilir. Ben buradan beş B sınıfına gidiyorum. Diyelim ki burada işte din kültürü dersi başka bir öğretmen girecekse buradan hızlı bir şekilde bu pencere üzerinden değiştir dedim. Öğretmeni değiştir. Hangi öğretmen giriyor buna? Diyelim ki buradan başka bir öğretmen seçtim. Ee, buradan diyelim ki fen bilimlerini başka bir öğretmen giriyorsa buradan öğretmeni değiştir deyip işte buradan farklı bir öğretmen seçebilirim. Şuradan farklı bir öğretmen seçebilirim. Bu şekilde de hızlı bir şekilde düzenleyebilirim. Ya da derslerin üzerine çift tıklayıp o dersle ilgili ilk yaptığım ayarları görüp ders saatinden öğretmenine, sınıfından dersin adına kadar bütün hepsini buradan tekrar düzeltme şansım var. Sadece öğretmen değiştirilmesi değil, e, ayrıca biz buradan istersek e, seçtiğimiz dersin değiştir deyip dersin ismini hızlı bir şekilde değiştirebiliriz. Sınıfı değiştirebiliriz. Ben bu işte diyelim ki bu tanımlanmış dersin, görsel sanatlar dersinin beş B sınıfına değil de diyelim ki beş D sınıfına geçmesini istiyorum. Buradan beş D'yi tıklarsam bu artık beş D olur. Bu şekilde de hızlı bir şekilde değiştir komutunu kullanarak buradaki tanımlı derslerimizi değiştirmiş oluruz. Sil, eğer seçtiğim, e, silmek istediğim bir tanımlı ders varsa seçili hale getirip sil dediğim zaman bu tanımlı olan dersleri siler. E, düzenle komutu üzerine çift tıklamakla aynı. Seçtiğim tanımlı dersi düzenle dediğim zaman bu tanımlı ders düzenleme penceresi açılır. Tanımlı ders ekleme bu şekilde. Şimdi süzgeci iptal edelim. Şu anda beş B sınıfı için bu dersler gösteriliyor. Sadece beş B sınıfı için. Süzgeç nasıl çalışıyor? Süzgeçte biz e, temizle dediğimiz zaman bizim okulumuzdaki bütün tanımlı dersler gelir. Biz buradan e, şuradaki ders isminin üzerine tıklatarak bunları alfabetik olarak da sıralatabiliriz. Öğretmen ismine tıklatarak da sıralatabiliriz. E, sınıfa göre de sıralatabiliriz. Biz buradaki süzgeci kullanarak mesela diyelim ki bir öğretmenin sadece işte diyelim ki Murat Akar ismindeki öğretmenin derslerini görebiliriz. Ya da süzgeci kullanarak sadece bir sınıfa ait dersleri görebiliriz. Süzgeci kullanarak sadece okulumuzda tanımlanmış olan Türkçe derslerini listele diyebiliriz bu şekilde. Hepsi listelenmiş olur. Buradan ayrıca listelediğim derslerin ders saati sayısını, kart sayısını, yani buradaki her bir parça sayısını da görmüş oluyorum. Tanımlı dersler penceresi bu şekilde.